Rezervasyon buyurun efendim.
Beşiktaş mı?
Evet efendim, buyurun.
Sen benim korumayı bıraktırmayan sen misin Halil Güler'i? Ben aradım.
Tamam efendim, onay geldi.
Senin ağzını s**eceğim ulan. Ulan it. Bak milletvekili.
Benimle alakası yok sayın vekilim.
Senin ağzına it oğlu it. Ulan sen kimsin lan böyle bana pislik yapıyorsun sen?
Sayın vekilim, ben sizi çok seviyorum efendim.
Polis memuru lan o. İt herif.
Yapmayın bana böyle.
Senin ağzına s**eceğim ulan ben. Eşşoğlu eşek. Seni var ya yarın senin bütün işim gücüm seninle uğraşmak olur.
Yapmayın sayın vekilim. Ben sizin çok hayranınız birisiyim efendim.
Eşşoğlu eşek.
Burada sizi çok...
Kimsin lan sen? Sen nasıl bıraktırmıyorsun lan orada?
Sayın vekilim, benimle vallahi alakası yok sayın vekilim.
Lan senin canına lan.
Saygı sunarım size.
İt oğlu it. Lan sen kimsin? Lan oğlum o polis memuru, meclisin polisi.
Ben bilmez olur muyum sayın vekilim ben?
Niye bıraktırmıyorsun lan sen onu?
Sayın vekilim vallahi benimle alakası yok.
Ben sana söyledim telefonda değil mi bak?
Tamam sayın vekilim, onay geldi, buyursun gelsin.
Niye bıraktırmıyorsun lan sen? Sen kimsin lan? İt oğlu it. Sen kendini ne zannediyorsun lan?
Yok sayın vekilim, biz kimiz ki burada bir emir sayın vekilim.
Senin ağzına bak ha. Ara lan o polisi oradan.
Tamam sayın vekilim.
Ara lan onu. Lan orada gelir seni döverim bak senin ağzına.
Hemen arıyorum sayın vekilim. Tamam sayın vekilim, hemen arıyorum.
Ara şunu.
Tamam sayın vekilim.
Şol eşeğe bak ya.
Bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi küfürlü bir videonuz var. Onun montaj olup olmadığı ile ilgili biraz...
Yo, ben ettim ya. Hiç sıkıntı yok. Lafımın arkası.
Ağzınız bozuk mu?
Hayır, hayır. Ben anlatayım, olayı bir anlatayım.
Tabii.
Ağzı bozuk olup çok önemli yerlerde olan birisini bütün Türkiye biliyor. Onu herkes biliyor.
Padişah Hazretleri hani.
Yani bak, şimdi bak güzel kardeşim. Şurada bir anlaşalım. Ben insanım. Etten kemikten yaratılmış birisiyim. Benim de sevgilerim var, öfkelerim var, ağlamalarım var. Bütün bunlar var. Şimdi meclisin bir misafirhanesi var. Ben orada polise küfretmiyorum. O sözler bana ait. Lafımın arkasındayım. Montaj montaj değil. Ben yaptım. Benim koruma polisim meclisin misafirhanesine gidiyor. Benim koruma polisim olduğu için yer vermiyor. Yer dolu diyor. Oysa boş olduğunu biliyoruz. Bu bir kere olmuyor. Her İstanbul'a gittiğimde gençlerin tabiriyle söyleyeyim mi? Pislik yapıyorlar. Gençlerin tabiriyle bu pislik yapıyorlar. Her gittiğinde polise zorluk çıkarıyorlar. Yer yok diyorlar. Ya devletin polisi bu. Beni korumakla görevlendirilmiş. Meclis personeliyken benim korumam olmuş. Niye yer yok diyor? Muharrem İnce'nin koruması diye. Ben polisin hakkını korudum. Peki sıkı durun, bir şey daha söyleyeceğim. Bu ne zaman ortaya çıkıyor? Yani ona kötü söz söylemişim oradaki görevliye. Benim korumamı içeriye, otele, misafirhanesine almadığı için. Peki yeni mi olmuş o? Hayır. 2 sene önce olmuş. Ne zaman kullanıyorlar? Saklıyorlar kenara Cumhurbaşkanı adayı olunca. Bu da ahlaksızlık. Ben insanım. Bana özel olarak kasıtlı oraya sokmam, şunu yapmam, sana yer vermem dedi mi ben de o anki sinirle ağzımdan kötü sözler çıkabilir. Ama ben kötü sözler ağzımdan çıktı diye kıvıracak bir adam değilim. O sözler bana aittir. Nokta.
Arkasında mısınız? Özür diliyor musunuz?
Hayır dilemiyorum. Ne özür dileyeceğim ya. Yani 8 sefer 10 sefer gitmiş polis. Hepsinde yer yok demiş ve hepsinde yer var.
Ne diye özür dileyeceğim bundan yani? O benden özür dilesin.